Güzel bir Ankara gününden herkese merhaba. Dombay ve konuşan kellesiyle birliktesiniz. <laughs> Dün akşam International Crisis Group, Uluslararası Kriz Grubu diye bir sivil toplum kuruluşunun iki bin yirmi beş yılı içerisinde takip edeceği on çatışma alanını anlatan raporunu okudum. Bu rapordan, bu rapordan bazı başlıkları sizlerle paylaşmak istiyorum. Grup öncelikle tahmin ettiğiniz gibi Suriye'yi takip edecekmiş. Suriye ciddi belirsizliklere gebe bir yer. Her ne kadar genelde iyi durum senaryoları bize ulaşsa da durumun nereye evrileceği aslında çok da belirli değil ve çok kötü durum senaryolarına evrilme ihtimali de var. <clears throat> İkinci olarak grup Sudan'ı takip edecekmiş. Sudan daha önceden biliyorsunuz Güney Sudan'ı içerisinden çıkarmıştı. Burada ciddi insan hakları ihlalleri, hatta soykırıma varan iddialar söz konusuydu. Güney Sudan hem çok fakir bir bölge hem de doğal kaynakları itibariyle zengin bir bölge. Dolayısıyla pek çok çevre ülkenin de dikkatini çeken bir bölge. Bakalım Sudan'daki çatışmalar nereye evrilecek, ne olacak? Üçüncü olarak Ukrayna'yı e, takip edeceklermiş. Ukrayna'daki çatışmalar bir boyutuyla, belki de en önemli boyutuyla Avrupa güvenliğini doğrudan ilgilendiriyor. Dolayısıyla dünyanın büyük çoğunluğunun ve dünyanın en büyük ve en uzun soluklu savunma ittifakı olan NATO'nun da güvenliğini ilgilendiriyor. Bakalım buradaki durumlar nereye evrilecek? Daha sonra hepimizin dikkatle izlediği, üzülerek izlediği ve soykırıma varan cinayetlerin yaşandığı İsrail-Filistin çatışması. İsrail-Filistin çatışmasında Gazze'de, Gazze şeridinde yaşananlar bir yana, bunun ötesinde bir de Batı Şeria'da durumun nereye yöneleceği, nasıl bir hal alacağı belli değil. İsrail'in Batı Şeria'yı işgal etmek istediği son derece aşikar görünüyor. Bakalım oradaki durumun da belirsizliği herhalde hepimiz için aşikardır. Bir diğer konu takip edecekleri İran. İran'da da ciddi sorunlar var ve İran'ın da Amerika ve İsrail ile ciddi sıkıntıları var. İsrail'in saldırıları biliyorsunuz İran'da ciddi sorunlara yol açmıştı. Bakalım İran iki bin yirmi beşte nereye gidecek? Altıncı olarak takip edecekleri bölge Haiti. Haiti sürekli felaketler bölgesi. Burası da olağanüstü doğal kaynaklarıyla çok zengin bir bölge olmasına rağmen yaşadığı doğal afetler, bunun ardından yolsuzluk iddiaları, devrilen hükümetler, darbeler. Bakalım Haiti'deki durum nereye gidecek? Yedinci olarak Amerika Birleşik Devletleri ve Meksika arasındaki çatışmaları takip edeceklermiş. Çatışma derken burada fiili silahlı çatışmadan bahsetmiyorum. Ancak iki ülke arasında çok ciddi sorunların olduğu da herkesin malumu. Buradaki durumun ne olacağı da belli değil.
Sekizinci olarak Myanmar, eski adıyla Burma'yı takip edeceklermiş. Burma'da da çok ciddi bir insanlık dramı yaşanıyor. Özellikle Rohingya bölgesindeki e, Müslümanlara uygulanan e, yine soykırıma e, varan şeyler gerçekten rahatsız edici. E, yeni yaşanan hükümet darbesinden sonra ne olacağı belirsizliğini korurken bazı askerlerin de yine darbeci askerlere karşı çatıştığı haberleri geliyor. iki bin yirmi beş Myanmar için de çok iyi bir yer olacak gibi görünmüyor. Dokuzuncu olarak takip edecekleri yer ise Kore Yarımadası. Güney Kore, Güney Kore'de en son takip ettiğimiz bir e, e, Cumhurbaşkanı'nın kendi hükümetine karşı darbe girişimi olmuştu. Daha sonra hükümet tarafından Cumhurbaşkanı görevden alındı. Sonra mahkeme olaya müdahil oldu. Sonra ordu ve polis güçleri Cumhurbaşkanı'nın tutuklanmasının uygun olmadığını söylediler. Güney Kore'de durum karışık. Kuzey Kore'de hem e, Ukrayna'ya gönderdiği askerler hem de bölgede yaptığı yeni nükleer denemelerle birlikte e, biraz korku veriyor. Kore Yarımadası da takip edecekleri yerlerden birisiymiş. Son olarak da belki de ilk başa almaları gereken Çin ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki gerilim var. Jimmy Carter döneminde başlayan Amerika-Çin ilişkilerinin bugün bu seviyeye geleceğini, bu hale geleceğini belki de hiç kimse tahmin etmiyordu. Ancak şu an Çin sadece ticaret veya üretim alanında değil, askeri olarak da dünyanın büyük güçlerinden birisi ve Amerika Hindistan Pasifik veya Hint Pasifik bölgesinde Çin'i kendisine en büyük rakip olarak görüyor. Çin'in Tayvan'ı işgalle ilgili bazı planlarının olduğu, bununla ilgili askeri tatbikatlar yaptığı biliniyor. Yine yeni seçilmiş Başkan Trump'ın Çin'e uygulayacağı vergiler var, gümrük vergileri var. Bakalım Çin-Amerikan ilişkileri de nereye gidecek? iki bin yirmi beş içerisinde göreceğiz. Bu raporun linkini ve raporun kendisini de tabii açıklamalar bölümüne koyacağım. Esenlikler diliyorum. Görüşmek üzere.